Bir veya birkaç kadın karakterinin bileşimi olabilirdi. Fakat Mina isminde bir kadın yoktu hayatımda. Mina'ya mektupları yazdığım günlerde hiç karşılaşmadığım bir kadından üç yıl sonra Mina'nın babası oldum. Mucize gibi bir şeydi. Mina babasının üç yıl önce ona mektup yazdığını duymuş, hissetmiş, harekete geçmiş ve dünya güzeli bir kız bebek olarak dünyaya gelmişti. Yanına bir de erkek kardeş alarak. Doğada her şey birbiriyle ilintilidir diyor Deepak Chopra ve her şey birbirine bağlıdır.
Evet.
Ah anam gözleri doluyor ya.
Ay evet.
İnsanların dünyada en, en değer verdikleri ve kendi parçası işte. Ah anam ya.
Ee,
Neden ya? Neden şimdi sen? Neden üzüldün ya? Ben hiç istemem seni ne ya? Dur, geliyorum arkadaş. Ben kahvesini alıp geleyim. Ben bugün siz istediğiniz gibi sohbetinize devam edin.
ha, eyvallah, tamam. İyi ki ben de dedim ki Sacit abi beni <laughs> yalnız bırakma.
Ben de soracağım.
Ben e, şimdi Mina'ya Mektuplar kitabınız iki bin altı yılında çıktı. O kitaptan sonra şey diyorsunuz. Yani hani biz hepimiz Mina'ya Mektuplar kitabından sonra hayatınızda Mina diye biri olduğunu, ona ithafen yazdınız, düşündük. Ama ondan sonra ortaya çıktık esasında öyle biri yok. Burada da diyorsunuz ki Mina bunu duymuş, o haberi olmuş, bir de erkek kardeş almış kendine, yanıma gelmiş. Mina'ya Mektuplardaki Mina'yı anlatırken o Mina diyorsunuz hayatıma giren bütün kadınlar esasında. Onların bir bütünü. Ben de şeyi sormak istemiştim. Kimler var? Hani anneniz, en yakın arkadaşınız, ilk eşiniz.